Bir update varmış. Ayakkabımızın update olduğunu da gördük. Bakalım daha nelerimiz update olacak. Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde konuğumuz arkadaşlar bir ayakkabı. Diyeceksiniz ki E-KUTU teknoloji incelemeyi bırakıp ayakkabı incelemeye mi girişti? Hayır. Teknolojiye dokunan, teknolojiyi ilgilendiren her türlü e, ürünü biliyorsunuz biz sizlere tanıtıyoruz. Onların kutu açılımını, incelemesini yapıyoruz. Bugün de e, bir ayakkabı var. Belki birileriniz biliyordur. Birçoğunuz belki bilmiyordur. E, bu şekilde e, teknolojik bir tarafı olan uygulamaya, application'a bağlanan e, bir ayakkabı var arkadaşlar. Under Armour markasının ayakkabılarının bazıları, özellikle koşu özelliği olanlar, Under Armour'ın uygulamasına bağlanarak e, koşu analizi, koşu metriklerini, e, bilgileri e, telefonunuza yönlendirebiliyor. Biz de sizlere bundan bahsetmek istedik. E, bundan bahsederken de e, aynı ürünün hem e, kadın hem de erkek e, versiyonlarını e, size göstermek istedik. Şurada gördüğünüz gibi e, Under Armour'ın e, Hover taban teknolojisine sahip Sonic beş Storm e, ayakkabısı. İkisi de aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi hemen açalım ve açtığımızda şurada e, sizlere bu bölümde inceleyeceğimiz e, ana özellik telefonunuza indiriyorsunuz. Ayakkabınızı telefonunuzla eşleştiriyorsunuz. Bluetooth üzerinden çalışıyor. Ayakkabının içinde bir Bluetooth konektör var arkadaşlar. E, ve ondan sonra e, koşunuzla ilgili, e, antrenmanınızla ilgili birçok şeyi e, görebiliyorsunuz. Hemen e, ayakkabıya bakalım öncelikle. Sonic beş Storm arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Under Armour e, ülkemizde sonradan e, duyulan bir ayakkabı, spor markası oldu daha doğrusu. Ama e, şu anda bayağı bir hayran kitlesine ve sevenine sahip, gerçekten kaliteli e, ayakkabılar üretiyor. Sonic beş Storm böyle bir e, ayakkabı. Şimdi hemen aynısı zaten. Şunu da göstereyim sizlere ve birazdan e, uygulamayı indirip esas e, bu incelemenin konu, konusu olan karıştıracağız, kurcalayacağız arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden. Uygulamamız bu arkadaşlar. Map My Run e, by Under Armour e, yazıyor. Under Armour tarafından e, oluştur, oluşturulan bir uygulama. E, onların yaptığı. Şöyle bir arayüzü var. Şimdi zaten gireceğiz, kullanacağız. E, uygulamamızı bir daha hatırlatıyorum. E, Map My Run. Evet dostlar. Map My Run'a gidiyoruz. Uygulamayı açıyoruz. Bluetooth'u kullanmasına izin vermek istiyor musunuz diye soruyor ve bu çok önemli. Evet, istiyoruz. Çünkü zaten bütün olay e, Map My Run uygulamasında e, Bluetooth'u kullanarak yapması. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi Ayakkabımızı arkadaşlar çıkartalım. Şöyle burada gözüksün. Şimdi e, Join Now var, login var. E, biz daha önceden e, üye olmadığımız için önce bir katılmamız lazım dostlar. O yüzden de şu bilgileri kısaca dolduruyoruz. Ad, soyad, mail adresi, e, cinsiyetiniz ve bir e, şifre oluşturuyorsunuz. Bunun sayesinde de sürekli login olabileceksiniz başka cihazlarda. Bunu hemen yapalım. Arkadaşlar doldururken İngilizce e, alfabeye göre İngilizce karakterle doldurursanız iyi olur, yoksa hata veriyor soyadınızı e, yazarken. Biz şimdi e, bilgilerimizi girelim. Map MyRun uygulaması e, location'a yani e, konum bilginize ihtiyaç duyuyor. Buna da mutlaka e, izin vermelisiniz. Şu arada gösterecek. E, uygulamayı kullanırken mutlaka izin ver olarak seçeceğiz dostlar. Şimdi bize bir profil oluşturuyor. Profil oluşturduktan sonra uygulamanın ana sayfasına geleceğiz. Ve daha sonra da büyük ihtimalle aynen akıllı cihazlarımızda olduğu gibi, evet geldi. Akıllı cihazlarımızda olduğu gibi izin ver diyelim. E, bir birleştirme işlemi yapacağız. Şimdi e, aynı zamanda Map MyRun uygulaması arkadaşlar Apple Watch e, application'ına da sahip. Buna da evet diyelim. Analizlerin gösterilmesi, gönderilmesi gibi bir durum var. Tamam diyelim. Bu arada Under Armour'dan hoş geldiniz maili geldi. Yukarıda gördüğünüz gibi. Health'e e, bilgileri atabiliyormuş. Aktif enerji, antrenmanları, e, dinlenme enerjisini, yürüme ve koşma mesafesini atsın arkadaşlar. E, MapRun yazabilsin, MapRun okuyabilsin. Bunlara da izin verelim. Bu arada bisiklet mesafesine de izin verelim. Bisiklet sürersek eğer. E, yüzme mesafesi, yani ayakkabıyla yüzmeyeceğimize göre vermesek de olur. E, ve bunlar tamam. İzin ver dedik dostlar. Uygulamanın ana ekranında en sağda e, şöyle bir yer var bastığınızda. Burada dostlar e, Premium hesap da varmış bu arada. Burada dostlar App Devices var. Şimdi buraya girdiğimizde iPhone Motion Sensor Connected. Çünkü bir kez biraz önce kurulumu yaptık. Apple Watch'u da buradan yönetiyorsunuz. Bu arada başka uygulamalar da var. Yani Garmin, e, Suunto, bunlar da akıllı e, saatler, daha doğrusu antrenman ve egzersiz takip saatleri ve cihazları üretiyor. E, bir de e, MyFitnessPal diye bir uygulama var. Bunlara da izin verebiliyorsunuz. Ama biz ne yapacağız? Biz arkadaşlar e, Connected e, Footwear e, e, adındaki bölüme girip ayakkabımıza bağlanacağız. Sonic beş Storm'a bağlanacağız. Şimdi Connect Now diyoruz. Set your right shoe. Evet, right shoe flat for five seconds. Ha, bunu yapmamız için ayakkabımızı ayağımıza giyip herhalde e, sıçramamız gerekiyordu. E, put your right shoe down on its side. Bu mu?
Ee, your shoes are connected arkadaşlar. Bir update varmış. Ayakkabımızın update olduğunu da gördük. Bakalım daha nelerimiz update olacak arkadaşlar. Yakın tutun dedi. Bluetooth'la haberleşiyor çünkü. Update boyunca da e, application'ın kapanmamasını istiyor. Yakında tutuyoruz. Ee, E-kutu için bir ilk arkadaşlar. Artık ayakkabılarımız da akıllı. Yani bir ayakkabıyı güncellememiz, herhalde bundan on yıl önce söyleseydik e, gerçekten de kimse inanmazdı. Ayakkabımızı güncelliyoruz şu anda. Bu videonun başlığının neden ayakkabımızı güncelledik olduğunu da daha iyi anlamış oldunuz. Evet arkadaşlar. Update de yapıldı. Ee, şu anda bununla bir bu ayakkabıları girip bir koşu yaptığımızda e, her şeyi tutacak. Form durumumuza da bakacak. Ee, bu da böyle bir durum. Bakalım burada bir şey gösteriyor mu? Get connected diyor. Bağlı bir ayakkabımız var. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra geldi denemeye. Giyip bunu deneyebiliriz. Uygulamanın bu arada ödüller kısmı, işte zaman tutma bölümü gibi yerleri var. Shoes connected diyor bu arada. Şu başlattığımızda Start Workout'tan başlattığımızda arkadaşlar ayakkabıyla yaptığımız mesafeyi ve her şeyi tutacak. Şimdi bir de onu deneyelim.
Tamam, artık durdur. Tamam. Durdur. Başka neyi var?
Map MyRun uygulaması antrenman sonrasında arkadaşlar e, gördüğünüz gibi antrenmana dair tüm e, verileri sunuyor. Ne kadar hızlandınız, hangi bölümde daha hızlıydınız, ortalama hızınız neydi, ortalama bir kilometreye ne kadar zamanda geçtiniz, tüm metrikler, hava durumu ve e, bu antrenmanı yaptığınız bölümün, yani antrenmanı yaptığınız haritayı da sizlere e, gösteriyor ve kayıt altına alıyor arkadaşlar. Geldik e, bir videomuzun daha sonuna. Bu videomuzda sizlere update alan, güncellenen e, spor ayakkabısı Under Armour'ın Storm beşini tanıttık ve Under Armour'ın Map MyRun uygulamasını gösterdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.